Minik Ayı ve Ayışığının Sırrı. Ormanda gece olmuştu. Minik ayı yuvasında uyumaya hazırlanıyordu ama bir türlü uykuya dalamıyordu. Pencereden içeri giren ay ışığı odasına doluyor, her yeri yumuşacık parlatıyordu. Minik ayı merakla dışarı çıktı. Gökyüzüne baktığında kocaman ay ona gülümsüyordu. "Sevgili ay," dedi minik ayı. "Sen her gece orada parlıyorsun. Işığın hiç bitmiyor. Acaba bu ışığın sırrı ne?" Ay usulca cevap verdi. "Benim ışığımın sırrı sevgidir minik dostum. Ne kadar çok sevgiyi yansıtırsa kalbin, o kadar çok parlıyorum." Minik ayının gözleri bürüdü. "Peki ben de senin gibi ışıldayabilir miyim?" Ay tatlı bir kahkaha attı. "Elbette. Bunun için sevgi dolu kalbini dinlemen yeterli. Hadi gel benimle." Ay ışığı ince bir yol gibi yere döküldü. Minik ayı ışığın izinden yürümeye başladı. Ormanın içinden geçerken tüm dostlarıyla karşılaştı. Önce küçük bir tavşan çıktı karşısına. Tavşan üşümüş ve biraz korkmuştu. Minik ayı kollarını açtı, tavşanı sıcacık sardı. O anda tavşanın gözleri parladı, yanakları ısındı. Ay ışığı daha da güçlendi. Sonra bir kirpi gördü. Kirpinin dikenlerine bir yaprak takılmıştı ve canı acıyordu. Minik ayı dikkatle yaklaşarak yaprağı çıkardı. Kirpi sevinçle gülümsedi. O sırada ay ışığı daha da parladı, orman altın gibi ışıldadı. En son küçük bir kuş yere düşmüştü. Kanadı hafifçe incinmişti. Minik ayı kuşu yuvasına kadar taşıdı. Kuş minnetle cıvıldadı. O anda ay ışığı gökyüzünde kocaman bir çember oluşturdu. Ay tekrar konuştu. "İşte minik ayı, sırrım bu. Ben gökyüzünde ne kadar çok sevgiyi görürsem o kadar parlak olurum. Sen kalbinden sevgiyle yardım ettikçe senin ışığın da büyüyor." Minik ayı gözlerini kapadı. Kalbinde sıcacık bir his vardı. Yaptığı iyilikler onu öyle mutlu etmişti ki yavaş yavaş uykusu geldi. Ay son kez fısıldadı. "Şimdi rüyalar alemine gitme zamanı. Kalbinin ışığı seni orada da koruyacak. Sen ne kadar sevgini paylaşırsan rüyaların da o kadar güzel olacak." Minik ayı ormanın ortasında ay ışığının altında yuvarlandı ve yumuşacık otların üzerine uzandı. Göz kapakları ağırlaştı. Yıldızlar ona göz kırptı. Ay ışığı üzerine battaniye gibi serildi. Ve o gece minik ayı kalbindeki sevgiyle ışıldayarak derin, huzurlu bir uykuya daldı.